Herkese mutlu günler, günaydın, mutlu sabahlar ve mutlu yıllar. 2025'i geride bıraktık. 2026'nın ilk programında babamla birlikte canlı yayındayız ve karşınızdayız. Umarım 2026 güzelliklere gebe olur, güzellikleri getirir. Huzur, mutluluk, her şeyden önce sağlık hepimiz için böyle bir yıl olmasını temenni ederim. Baba hoş geldin, günaydın.
Hoş bulduk. Günaydın, iyi sabahlar, iyi yayınlar, iyi yeni yıllar.
Çok teşekkür
Senin dileklerine de aynen katılıyorum. Tüm dünyaya, sadece ülkemize değil, tüm dünyadaki insanlara mutluluk getirsin, huzur getirsin, barış ve en çok da adalet getirsin.
Doğru. <clears throat> Aslında 31 Aralık'ta 1 Ocak arasında hiçbir fark yok. Ama tabii bir yıl değişimi, bir tarih değişimi söz konusu olduğu için önem atfediliyor. Tarihsel olarak bu söz konusu ki <clears throat> eski Türk tarihinin bu konuda bayramları vardır. Yılbaşını kutladığı bayramları. Dolayısıyla temel olarak fiilen <clears throat> aslında bir fark yok ama insanların imgeleminde, düşüncesinde farklılıklar oluşuyor. Bu da umutla ilgili bir şey. Yani <clears throat> umut etmeden hayat devam etmiyor. O yüzden umutsuz kalmamalıyız. Umut etmeliyiz. Hep iyiyi, doğruyu ve eşitliği umut ederek yaşamalıyız. O bakımdan <clears throat> normalde iki gün arasında 31 Aralık'ta 1 Ocak arasında bir fark yok ama insanın kafasında umut imgesini doğurduğu için insanlar daha coşkulu başlayabiliyorlar. Daha hayatı severek, yaşam enerjisiyle, yaşam heyecanıyla <clears throat> başlayabiliyorlar yeni yıla. Ben yeni yılı hep bu açıdan düşünmüşümdür.
Evet, yeni umutlar getiriyor. Ama ne var ki ülkemizde yeni umutlara sebep olacak gelişmeleri göremiyoruz.
Evet.
O bakımdan fazla derinlere inmeden bu kadar söyleyeyim. İnsanların çoğu yani yeni yıl gelmiş gelmemiş, onun kutlaması için gerekli harcamaları yapmış mı yapamamış mı o çok tartışmalı ülkemizde. İşte tabii bu arada işte ekonomik gücü yerinde olan insanlar yeni yılı kutluyorlar. Biz de onların yeni yılı kutlu olsun diyoruz. Umarım her şey daha güzel olur.
Umarım.
Ama 2026'nın 25'ten daha zor geçeceği bir gerçek gibi gözüküyor. Umarım bu bizi yanıltır. Bu konuda yanılmayı çok isterim.
<clears throat> Zafer Esen, hayırlı, sağlıklı, mutlu seneler olsun inşallah hepimiz için. Çok teşekkür ederim. Zoran Nestor hayırlı sabahlar demiş. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı sabahlar. Mutlu yıllar. <clears throat> İyi yıllar diyor Erdem Ceylan. Çok teşekkür ederiz Erdem Ceylan. İyi yıllar. Ve Mehmet amca demiş özellikle Zoran Nestor. Ve Kemal Aleyküm selam.
Teşekkür ederim.
Hayırlı yayınlar demiş. Çok teşekkür ederiz. Babaya selamlar, ellerinden öperim diyor. Ama bence 2025 yılı tabii Avrupa'daki yarışmayı dışarıda tutarsak Galatasaray için çok başarılı geçti. Galatasaray 3. şampiyonluğunu arka arkaya elde etti. Geçen sezonu 2 kupayla kapattı ki geçen sezona ait Süper Kupa finalinde kazanma şansı var. <clears throat> Bununla birlikte Galatasaray Avrupa'nın en çok puan toplayan takımı oldu. En pahalı ve en iyi 4 forvetten bir tanesini, santrfor'dan bir tanesini kadrosuna kattı. Ki o santrfor yani Victor Osimhen şu anda Şampiyonlar Ligi'nin en golcü oyuncularından bir tanesi. Toplamda 9 tane golü var Avrupa'da <clears throat> ve bu sene de Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığı yarışmasında birinci sırada. Ve yine <clears throat> 2025'i lider olarak tamamladı. <clears throat> Bence Galatasaray geride kalan yılı son derece başarılı geçirdi. Aynı kanaatte misin?
Ben de aynı kanaatteyim. Galatasaray gerçekten başarılı. Bu Şampiyonlar Ligi'nde 9 puanda kalmasının da sebeplerinin bir tanesi çok talihsiz anlar yaşaması, sakatlıkların olması Galatasaray'ı bu duruma düşürdü. Ama şunu da belirteyim. Muhtemelen Şampiyonlar Ligi'nin şampiyonu Liverpool olur diye düşünüyorum. Liverpool'u biz kendi evimizde sahadan sildik. O Galatasaray için de büyük başarı sayılmalıdır.
Doğru. Carlos Baleba veya Conor Gallagher gelse süper olur. Conor Gallagher iyi ve sağlam futbolcu, orta sahaya ilaç olur diyor Atletico Madrid'de oynayan futbolcu için Darli amca. İyi yayınlar Özgür abi. Mehmet amcaya selamlar. Ellerinden öperim. Sağlıklı huzurlu yıllara inşallah hep birlikte diyor. Adem Çelik hep Adem eksik olma.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Ugarte tabii pek çok isim geçiyor. Esse Arjantinli oyuncu, Olympiakos'ta oynuyor. Değerinin 20 milyon euro olduğundan bahsediliyor. Onun da ismi geçiyor ama Galatasaray'ın şu anda <clears throat> transferine en yakın olduğu isim dün söylediğim gibi bugün de aynısını söylüyorum. Ugarte ve kiralık olarak Galatasaray bu transferi muhtemelen bitirecek. Manchester United'da oynuyor. Ugarte Uruguaylı oyuncu ve 24-25 yaşında ve <clears throat> gerçekten bence nitelikli bir oyuncu. Yani United'da performans sorunu yaşadığına bakmayın. Yani İngiltere'de bazı oyuncular normalde iyi kabul ettiğimiz bazı oyuncular zorlanabiliyor. Falcao da gittiğinde çok zorlanmıştı. Dolayısıyla Ugarte bence iyi bir oyuncu ve Galatasaray'ın ihtiyaçlarını fazlasıyla karşılayabilecek nitelikte bir oyuncu. Dolayısıyla bunu söyleyebiliriz. Ugarte Galatasaray'ın şu anda transferine en yakın olduğu isim ve kiralık olarak bu transferi yapacağı için Galatasaray harcama limitlerinden de eksilme olmuyor. United'ı da bu noktada ikna edebileceğini düşünüyorum.
Umarım olur. Şimdi bir Uruguaylı gönderdik. Bir Uruguaylı'yı getireceğiz.
Evet.
Umarım gelir ve Galatasaray'da daha sonraki yıllarda devam eder.
Evet. Günaydın abi, iyi seneler Mehmet amcaya selamlar abi. Ugarte gelecekse sizce muadil hangi oyuncu olur? Kime benziyor oyun olarak? Mesela Ndiaye'ye benziyor mu diyor. <clears throat> Ndiaye bu arada Gaziantep Futbol Kulübü ile yolları ayrıldı. Biliyorsun eski Galatasaray'ın eski futbolcusu, Kamerunlu futbolcu. Ankara Spor'dan Galatasaray, o zamanki adı Osmanlı Spor muydu bilmiyorum.
Evet.
Oradan epey yüksek bir maliyetle almıştı. Ndiaye'nin Gaziantep Spor'la yolları ayrıldı. Şu anda boşta Ndiaye bu arada. <clears throat> Dolayısıyla Ndiaye'ye benziyor diyebiliriz. Dikine topla gitme özelliği var. Ya daha çok Lemina'nın muadili diyebiliriz. Şu kadroda gelip de Torreira'yı kesmeyecek. Lemina'nın yerine oynayabilecek bir oyuncu. Ben öyle görüyorum. Zoran Nestor şu maçlar başlasın artık ya, boş boş konular konuşuluyor demiş. Evet. Darli amca Süper Kupa yarı final maçları ertelenmemiş. Şaşırmadık. Gaziantep'te hava durumundan haberi yok herhalde TFF'nin. Gaziantep'teki zemin kötü diyorlar diyor. Baba 5 Ocak'ta yani pazartesi günü Galatasaray'ın Trabzonspor'la maçı var. Hem Galatasaray hem de Trabzonspor iki kulüp de Türkiye Futbol Federasyonu'na erteleme talebinde bulundu. Ama Türkiye Futbol Federasyonu bu maçın ertelenmesi talebini kabul etmiyor. Bu konuda bir yorum yapmak ister misin?
Yani şimdi sahanın zemini, havanın koşulları uygun değilse neden ertelemiyor? Yani ertelemiyorsa demek ki olası sakatlıkların federasyon için bir şey yok, önemi yok gibi gözüküyor öyle düşünüyorsa eğer.
Evet.
Ama zaman yok diyorsa niye zaman olmasın?
Evet.
Her zaman oynanabilir.
Her zaman oynanabilir.
Yani uygun bir zaman bulur, uygun bir zemin bulur, orada oynar. Zemin kötü olduğu zaman, hava şartları kötü olduğu zaman oyuncuların sakatlanma riski çok daha fazla. Bunu federasyonun bilmesi gerekir. Bu konuda futbolcuları korumaları gerekir. Onun için gerekli önlemleri alması gerekir.
Üstelik bu Süper Kupa finalini dörtlü yaparak çok cazip hale mi getirdi? Yani burada kulüplerin gerçekten çok büyük maddi çıkarı mı var ki ertelemiyor zorunlu olarak?
Hayır. Hayır. Fenerbahçe alabilirse bir kupa alsın diye yaptı bunu. Yapacaksan bu mevsimde yapılacak en iyi şehir Antalya.
Evet. <clears throat>
Antalya'da yapsınlar.
Doğru. Antalya'da yapılabilir. Doğru söylüyorsun. Böyle bir planlama da olabilirdi. Finalde Atatürk Olimpiyat Stadyumu'nda İstanbul'da. Yani taraftarların gelmeye imtina ettiği bir yer maalesef. Olimpik Stadyum çok önemli. İsminin Atatürk olması çok değerli ama ya futbol açısından uygun bir stat değil.
Evet, yani nasıl planlandı, gidildi, sürekli rüzgar alan bir yere yapıldı. Normal maçlar bile orada doğru dürüst seyredilmiyor. Doğru dürüst seyirci gelmiyor. Yer mi kalmamıştı stat yapılacak? Yani bu konuda biz ülke olarak biraz iyi planlama yapmıyoruz.
Evet, <clears throat> Şevki Ercömert Bey, günaydın, iyi yayınlar. Umarım 2026 yılı 26. şampiyonluğun geldiği Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olduğumuz bir yıl olur diyor. Umarım temennileriniz gerçeğe dönüşür. Her gün birinizi, bir gün hepinizi. İyi seneler. Sporda şiddet diye bir kanun var. Adalet nerede? İsmail'in oğlunun stat müdürünü öldüresiye yumruklaması hala bir sonuç çıkmaması. Fırıldak Ali'nin stat basıp elini kolunu sallayarak çıkıp gitmesi diyor. Doğru, bunlar önemli örnekler. 6222 sayılı yasa orada niye devreye girmiyor? Girdi de ne kadar ceza geldi? Bu da sorulması gereken şeylerden bir tanesi. Murat Atasungur, Saadettin Saran seçimi sezon sonuna bırakarak Ali Koç'a direndiğini gösterdi. Ali Koç en geç Şubat'ta seçim istiyordu diyor. <clears throat> Aslında Fenerbahçelerin pek çoğu hemen seçim olmasını istiyordu. Saadettin Saran da düşündü ve <clears throat> kendince bir manevra yaptı. Sezon sonunda seçimi yapalım dedi. Şimdi tabii bu yargılama sürecinde Fenerbahçe Başkanı olarak yer almak bir avantaj sağlar mı? Sağlar. Hiç kuşku yok ki. Bu <clears throat> gözaltı sürecinde bunu gördük. İki, tabii bırakıp kaçtı şeklinde söylenebilecek sözlerin önüne geçti kendi açısından. Bence kimse öyle söylemezdi ama. Üç, tabii şampiyon olmak, başarılı olmak istiyor. Başarılı olmuş bir Fenerbahçe başkanı olarak en azından bırakmak istiyor. Dolayısıyla bu dönemde transfer çalışmaları da var. Bu başlattığı transfer çalışmalarında kendisi yapıp buradan puan toplamak istiyor haklı olarak. Çünkü oraya geldiği için hani Fenerbahçe başkanı oldu, 3 ay kaldı gitti demesinler. Başarılı oldu desinler diyor. Kendisi açısından haklı. Bu başka bir neden. Tabii sezon sonunda <clears throat> seçim yaparsa Haziran'da, ki böyle bir deklarasyonu var Fenerbahçe sezon sonunda Haziran'da seçim kararı aldı. O döneme kadar hem dava hem de mevcut kriz koşulları ortadan kalkabilir. Başka bir şart oluşur. O şartlar içerisinde yeniden adaylığı gündeme gelir. Her şey unutulur. Türkiye'de gündem çok çabuk değişiyor. Her şey insanlar tarafından çok çabuk unutuluyor. Zaman aşımı olur. Daha da rahatlarım dedi. Böyle bir manevra yaptı. Kendisi açısından haklıdır. Ama bilmiyorum. <clears throat> Bu karara Fenerbahçe'de acil seçim isteyenler ne diyecek? Bu noktada bir direnç ortaya çıkacak mı? Bu kararın sürekliliği yani ya da bu kararın geçerliliği ve uygulanması için Fenerbahçe'nin başarılı olması lazım. Eğer Fenerbahçe Süper Kupa maçları dahil olmak üzere başarısızlık elde ederse, ortaya kötü sonuçlar çıkarsa Fenerbahçe adına bence Haziran'daki seçim sadece sözde kalır. Haziran'daki seçim kararı sözde kalır ve pratikte Fenerbahçe çok çabuk bir biçimde seçime gitmek zorunda kalır. Böyle bir gerçeklik var. İkincisi, şimdi transfer döneminde harcama limitleri ortaya çıktı. Galatasaray uzak ara farklı önde baba. Bunun detaylarını vereceğim birazdan. Harcama limitlerinde Galatasaray müthiş bir fark attı rakiplerine. Dün Türkiye Futbol Federasyonu harcama limitlerini açıkladı. Bu noktada Türkiye Futbol Federasyonu bir şey yapamadı. Yani Kulüp lisans ve finansal sürdürülebilirlik talimatına göre Süper Lig'de yer almamış kulüplerin profesyonel futbol takımı harcama limitleri Süper Lig 7-15 sıralarında tamamlamış kulüpler için T+1 sezon için onaylanan takım harcama limitleri ortaya çıktı diye bir açıklama yaptı ve burada Galatasaray uzak ara farkla 12 milyonu geçen 13 milyon TL'yi bulan bir harcama limitine sahip. Fenerbahçe Galatasaray'ın harcama limitinin yarısından bile az, 6 küsür milyon euro. Galatasaray'ınki 13'ü buluyor. Arkasından Samsunspor geliyor. Onlarınki biraz daha düşük. Beşiktaş'ınki 5, altının altında 5. Ve Trabzonspor'a baktığımızda Trabzonspor'da 7,5'u geçiyor. 8'e yaklaşıyor. Galatasaray yani uzak ara farkta bütün rakiplerinden önde. Tabii <clears throat> bu harcama limitlerine takılmamanın bir fırsatı var. O fırsatta şu harcama limitlerine takılmadan transfer yapma ihtimali var, olanağı var. O da şu: kiralık olarak transfer yapmak ama hiç kimse bence Fenerbahçe kiralık olarak, yani büyük takımlar, mesela Goretzka transferinden bahsediyor. Mesela işte Nkunku'yu alacak Fenerbahçe deniyor. Mesela işte Alexander Sörloth'tan bu oyuncuların hiçbirini kulüpleri kiralık olarak vermezler Fenerbahçe. Ancak çok büyük paralarla verirler ki bu oyuncular da çok büyük maaşlar alırlarsa eğer Fenerbahçe'yi tercih ederler. Ama Galatasaray'da öyle değil. Galatasaray bir kere çok daha makul seçeneklere gidiyor. Ugarte başta olmak üzere ve Galatasaray'da bir <clears throat> sportif başarı olanağı olduğu için, bir Şampiyonlar Ligi seçeneği olduğu için ve Galatasaray 3 sezondur şampiyon olarak Türkiye'nin en başarılı kulübü olduğu için muhatabı olan kulüpleri kiralık transferleri de ikna edebilir. Yani belki Türk lirası cinsinden olduğu için <clears throat> ama ne olacak işte ya bunun da çok önemi yok diyebilirler ama sonuç itibariyle bu rakamlar bize harcama limitleriyle ilgili Türkiye içerisinde ortaya çıkan rakamlar Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki transfer olanaklarının ne kadar farklı olduğunu, Galatasaray lehine ne kadar büyük olduğunu da gösteriyor. O bakımdan bu örneği vermek istedim. Ne dersin?
Bence de bir avantaj. Tabii bu arada Galatasaray'ın göndereceği oyuncular da var. Tüm satar, kiralık mı verir? O da önemli. Bir de Galatasaray Atletico Madrid'i burada yenerse oradan da gelecek para var. 2 milyon 100 küsür bin euro para gelecek. Galatasaray'ın eli daha güçlü burada.
Doğru söylüyorsun. Bir de satacağı oyuncular var. Ayrıca Galatasaray'ın 4 tane kontenjanı var yabancı futbolcu için. Fenerbahçe'de böyle bir kontenjan yok. Fenerbahçe mecburen satmak zorunda. Satmadığı takdirde oyuncu transfer edemiyor ki satmak da çok zor. Mesela En-Nesyri'yi satacak. En-Nesyri'yi şu anda almak isteyen ya da Fenerbahçe istediği oranda para verip almaya yanaşan Arap takımı da yok. Çünkü piyasası düştü.
Şimdi Fenerbahçe bir de şey aldı, 5 milyon da Samsun'dan bir futbolcu aldı.
6 ya.
Evet.
Musaba. 6 milyon.
Ya o ayrı mı tutuluyor bu para şeyden?
Evet.
Bu harcama limitinden.
O da harcama limitine eklenecek. O harcama limitinden düşürecek.
Neredeyse bu transfer o limiti götürüyor neredeyse.
Tabii, doğru söylüyorsun. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani bundan sonra hani yazılıyor, çiziliyor. Fenerbahçe Goretzka'ya gitti, oraya gitti, buraya gitti. Nkunku'yu aldı, getirdi falan filan. Bunlara itibar etmeyin çünkü bunu yapabilecek yasal olanağı yok şu anda Fenerbahçe.
Evet.
O bakımdan eğer bu transfer dönemindeki sonuç, bu transfer döneminin sonunda Fenerbahçe beklenen transferleri yapamazsa, Fenerbahçe sahada istenilen sonuçları alamazsa ki bence Beşiktaş derbisinde gördük. Hakemler yardım etse bile Fenerbahçe'ye karşı sürekli atak oynayan takımlar sonuç alıyor. Ve Fenerbahçe'nin bence işi zor. O bakımdan mevcut yönetimin aldığı Haziran'da seçim kararı da boşa çıkar bence. Bakalım ne olacak? <clears throat> Ugarte 24 yaşında. İyi yayınlar. 2026'da tüm güzellikler sizlerle, hepimizle olsun. Rabbim kazalardan, belalardan, deprem gibi büyük felaketlerden, musibetlerden <clears throat> muhafaza eylesin. Galatasaray'ımız için başarılı dolu bir yıl olsun demiş Talip Dilcan. Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın. Sağ olun. Umarım hepimiz için öyle olur. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, ülkemizin eşitliğe, refaha erdiği bir dönem olur. Dalli amca bir şey anlamadım. Neden şimdi seçim yapıyor? Bunlar da gelenek, ordu sanki her sene seçim yapmak anlaştılar biraz. Geçen sene seçim yaptılar diyor. Yani işte anlattığım gibi ben bunun Fenerbahçe içinde kabul göreceğini sanmıyorum. Bakalım <clears throat> önümüzdeki günlere yansımaları ne olacak? Gurbetçi genç oyuncuların adı geçiyordu. Umut Tohumcu gibi. Ayın ikisinden itibaren olur mu bu gelişme bu konuda diyor. Olabilir tabii. Umut Tohumcu Galatasaray'a çok yakın, bunu biliyorum. Berkan gidecek, Umut Tohumcu gelecek ya da bu profilde bir oyuncu ama Umut zaten Galatasaray'a gelmeye çok istekli. Galatasaraylı bir ailenin çocuğu. Umut'un da hayali Galatasaray'da oynamak. Sana ve babaya mutlu yıllar dilerim demiş Ayaz. Eksik olma Ayaz. TV'de kanalda iyi yorumcular bile Erden Timur'u neden içeri attıklarını bile anlamış değiller. Saçma sapan işler diyor. Doğru söylüyor. Mehmet amca Antalya'da fırtına soğuk var maalesef diyor Muharrem Türkoğlu. Antalya'nın fırtınası soğuğu bile <laughs> yani karasal iklimdeki dondan ve kardan daha iyidir bence. Bu arada Fenerbahçe'nin Samsunspor'la oynayacağı maçta Salı günü ayın 6'sında Adana'da baba. Adana ile Gaziantep tabii aynı noktada yer alabilirler ama Gaziantep biraz daha sert tabii Adana'ya göre.
<laughs>
<clears throat> Adana tam güneyde. Gaziantep güneyde.
Yani belli oluyor. Yani saha seçimi, şehir seçimleri bile belli oluyor.
Doğru.
Çok teşekkür ederim. Yeni yılınız kutlu olsun Mustafa Yaşar. Eksik olmayın. Kalplerden dolayı teşekkür ederiz. Ve <clears throat> Caner Karaeren, sizlere iyi yıllar dilerim. Federasyon bu Süper Kupayı oynatmayı bir türlü beceremedi. Lig başlamadan bir hafta önce oynanabilir. Ayrıca formatı değiştirilerek kulüplere daha büyük zorluk çıkardılar diyor. Doğru söylüyor. Bu fikre katılıyorum ben. Efe Akman bonservis getirmeden Galatasaray'dan kaçtığından Ayhan Akman kovulmalıydı diyor. Ayhan Akman'la yolları ayırdı baba Galatasaray. Ayhan
Evet, akşam duydum bunu.
danışman görevi vardı. Yollar ayrıldı.
Evet, evet.
Evet. Aktürkoğlu transferi harcamaları limitlerini gördük. Usullere uygundur diyor. Usullere uygundur diyor. Murat, <laughs> evet hepimiz gördük. O noktada belki Türkiye Futbol Federasyonu her zamanki gibi tarafgir davrandı ama UEFA ve FIFA'dan gelebilecek cezalar konusunda endişe duymamak elde değil. Bence Türk kulüpleri bilhassa Fenerbahçe bu noktada çok zorlanacak. UEFA'nın mali fair play müfettişleri karşısında bence. Benim gördüğüm bu. İyi seneler herkese, inşallah bu senede şampiyon olur, herkese haddini bildirir demiş Doğan Değirmenci. Ve Abdurrahman Şaşmaz bunları göndermiş. Çok teşekkür ederiz. Galatasaray bence Erden Timur'u yalnız bıraktı, istifa etsin yönetim demiş Cemil Turan. Adem Çelik abi Cuesta'nın bonservisini almış şu an ki oynadığı kulüp Vasco da Gama. Bu konuda bilgin var mı? Yani bir satın alma opsiyonu vardı. Bunu kullandılar mı bilmiyorum. Araştırırım ve bilgilendiririm sizi. Öğrenirim Adem. Teşekkür ederim bu uyarı için. Acun'un Hull City'si var demiş Murat Çelik. <laughs> Evet. Fenerbahçe için limit sorunu olmaz. Safi alır, Fenerbahçe'ye bağışlar. Oyunculara da asgari ücret verirler. Olur biter diyor. İşte Şevki Ercömert doğru söylüyor. Ama bu <clears throat> TFF bunu görmezden geliyor. Sümen altı yapıyor. Çünkü TFF Başkanı Fenerbahçe forması giydi. Ama UEFA bunu sümen altı yapmaz. Yani bugün aman hiçbir şey olmadı, bak bir şey çıkmadı, yönetici açıkça itiraf ettiği halde herhangi bir ceza gelmedi diye sevinebilirler ama UEFA bunu asla unutmaz. UEFA'dan çok büyük cezalar geleceğini net görüyorum. Çok net görüyorum. Ne dersin baba? Çünkü UEFA...
Bence de öyle. Yani şimdi bu centilmenlik kurallarını aşıp UEFA'nın kurallarını hiçe sayıp bu şekilde bu kuralları deliyorsa bunun da cezalarına katlanması gerekiyor.
Evet.
Hangi kulüp olursa olsun, sadece Fenerbahçe için demiyorum yani. Bunu hangi kulüp yapıyorsa, bu kurallara uymuyorsa UEFA'da gereğini yapar.
Doğru. Doğru. <clears throat> Çünkü UEFA şunu söylüyor. Hiçbir yönetici, hiçbir kulüp başkanı cebinden alıp parayı kulübün kasasına koyamaz. Kulüp ancak kendi öz kaynağı, yani gişe geliri, forma satışı, ürün satışı, sponsorluklar vasıtasıyla borçlarını öder, transfer harcamalarını yapar diyor. Bu bahsettiği yönetici Safi de açıkça çıktı, ben cebimden verdim parayı dedi. Bu ne demek?
Suç ikrarı. Suç ikrarı. Yani suçunu itiraf ediyor. Bu suç yani UEFA'nın mali fair play kurallarına göre. Evet, Türkiye Futbol Federasyonu bunun üstüne yattı. Sürpriz mi? Sürpriz değil. Ama UEFA yatmaz bunun üstüne. UEFA cezayı keser ve kesecek. Bundan adım gibi eminim. Net görüyorum. Sizlere iyi yıllar dilerim. Federasyon bu Süper Kupayı oynatmayı bir türlü beceremedi. Lig başlamadan bir hafta önce oynanabilir. Ayrıca formatı değiştirerek kulüplere daha büyük zorluk çıkardılar diyor. Caner Karaeren doğru söylüyor. Bünyamin Öztürk selamlar, iyi yayınlar. Emeğinize sağlık güzel insanlar. Yeni yılınız güzel geçsin demiş. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun Sener. Yeni yılınız kutlu olsun nice senelere. Murat Çelik, Acun FB'ye limit açmak için sıradan Fenerbahçeli futbolculara dünya kadar para bayılır demiş. Ya o da sökmez artık. Üstelik Acun Fenerbahçe yönetiminden ayrıldı. O kendi derdine bakmalı. O İngiltere'de de başı belaya girer. Bu yüzden. Ve UEFA'da bunları görmüyor değil. Yani UEFA'nın gözünden kaçan şeyler değil. O müfettişler gelip de sadece <clears throat> dosya üzerinden inceleme yapmıyor. Kulüplerin yaptığı transfer operasyonlarını, bu operasyonların ne kadar gerçekçi olup olmadığını da izliyorlar. Yani UEFA kapitalist dünyanın en kapitalist unsurlarından bir tanesi. Çünkü futbol dünyadaki sektörler arasında, endüstriyel futbolu diye boşuna demiyorlar. Dünyadaki sektörler arasında paranın en çok döndüğü, para üzerinden paranın en çok üretildiği sektör. Dolayısıyla UEFA hiçbir şeyi gözünden kaçırmaz. Vahşi bir kapitalist gibi her hareketi takip ediyorlar. Dolayısıyla kaçma şansları yok bence. <clears throat> İbrahim Yıldız, bunlar bize şampiyon olmadan rahat vermeyecekler. Bana nasıl iftira çamur atarlar diye avukatını görevlendirmiş. Artık 12,5 milyar limiti harcama neymiş? Galatasaray'ın niye bu kadar çokmuş? İşte Galatasaray bu tür tipler hakkında dava açtı ve çatır çatır bunlar mahkum olacaklar. Göreceksiniz ne demek istediğimizi. Bu sene şampiyon olacak demiş Yakup Yıldırım. Yani of, bu bırakın hiç falcılara yok işte astrologlara, bunlara itibar etmeyin. Manisa'dan güzel insanlara iyi yıllar, selamlar. Bütün Galatasaraylılar selamlar demiş İbrahim Yıldız. Çok teşekkür ederiz Manisa'ya selamlar. Amaç Fenerbahçe'ye kupa vermek ve Süper Kupa statüsü böyle oluyor her yıl Özgür Bey demiş. Mustafa Yaşar çok teşekkür ederiz. 2026 demiş. Türk bayrağı ve sarı kırmızılı kalpler göndermiş. Eksik olmasın. Trabzonspor erteleme için TFF'ye talepte bulundu. Sizce ertelenir mi? TFF reddetmiş. Galatasaray'ın da böyle bir talebi vardı. Reddetmiş. Maç pazartesi günü oynanacak. Erden Timur'u yalnız bıraktığını düşünmüyorum. Şu anda Erdem Bey'in yönetimde görevi olsaydı destek olabilirdi. Üstelik yönetimin tamamlanması gereken projeler var. Tarafsız davranacaklardır diyor Caner Kara Eren. Tabii yani olay Galatasaray'ı bağlamıyor. Olay bir ceza hukuku meselesi. O noktada Galatasaray'ın çıkıp bir açıklama yapması ya da sokağa inmesi çok normal değil. Ya bu noktada da Galatasaray yönetimini eleştirmek ya da istifaya davet etmek bence Tam da bu Ali Koç benzeri insanların istediği noktaya gelmek demek. Yani Galatasaray'da bir kaos yaratmaya çalışıyor. Bu kaosa mahal vermemek daha. Yönetim eleştirilir elbette ki. Erden Timur'a da tabii Galatasaray taraftarı sahip çıkmak ister. Bunu da zaten gösteriyor. Söyleyerek, işte Çağlayan'da adliyeye giderek, hapishanede ziyaret ederek gösterir. Ama bunu Galatasaray'da bir iç çatışmaya dönüştürmek Galatasaraylıların işine değil Galatasaray'ın zararınadır. Ve Fenerbahçe özellikle Ali Koç gibilerin istediği de bu zaten. Bu oyuna gelmemek lazım bence. Baba ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Ne dersin? Pazartesi günden itibaren maçlar oynanacak. Var mı ekleyeceğim bir şey?
Valla bu maçların sonunda Fenerbahçe gene umduğunu bulamayacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi Fenerbahçe'nin maçını Adana'ya veriyorsunuz. Şu anda Türkiye'nin en sıcak yeri Adana. Futbol için de en uygun olabilecek yer Adana. En sert de işte Antep'in kara ikliminden bir farkı yok. Şu anda kış içerisindeyiz. Yani kara kış diyebileceğimiz bir kış. Bunlar bile hesaplanmış yani.
Evet. <clears throat> Baba Galatasaray'da başarıyla futbol oynamıştı Gökmen Özdenak. Hatta üç kardeşi de Gökmen Özdenak'ın Galatasaray futbolcusuydu. Onlardan bir tanesi de Galatasaray'ın kaleciliğini yaptı uzun süre. Gökmen Özdenak dün hayatını kaybetti. Önceki gün kalp krizi geçirmişti. Yasin Özdenak Galatasaray'ın kalecisiydi, Gökmen Özdenak'ın kardeşi. Gökmen Özdenak önceki gün kalp krizi geçirdi. Dün de vefat etti. Fatih Terim.
Evet, sevdiğim bir insandı. İyi de bir şey, futbolculuğunu da beğenirdim ben onun. Milli takımda da çok oynadı. Hava toplarına çok hakim birisiydi. Son zamanlarda yorumculuk yapıyordu. Orada da gerçekten bir Galatasaraylı olduğunu gösteriyordu. Onun programlarını da birkaç defa izledim ben.
Evet.
Üzüldüm. Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok.
Doğru.
Yani herkesin başına gelebilecek bir durum. Onun başına belki biraz erken gelmiş olabilir ama ölümün erkeni yok.
Doğru. <clears throat> Gökmen Özdenak fiziki gücüyle ve hava toplarındaki hakimiyetiyle ön plana çıkıyormuş. Ben izlemedim ama sen bilirsin tabii ki.
Evet, evet izledim ben biliyorum. Ya, aşağı yukarı benim yaşlarımdaydı.
Evet. Peki.
Fatih Terim de benden bir yaş falan küçük herhalde.
Evet. 53 doğumlu Fatih Hocam. 1953 doğumlu.
Evet işte ben de 52'yim.
Ha, peki. <clears throat> Hepinize teşekkür ederim. Mutlu, güzel bir yıl geçirmenizi temenni ederim. Baba ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Sen de ağzına sağlık.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.